Ne yaptımsa Leyla için yaptım. Eğer çocuk Oğuz'unsa bu evlilik devam etmemeli. Leyla bu yalan hayatı sürdürmemeli. Ya bebek Oğuz'un değilse? Ya benim yüzümden ortalık boşu boşuna karışırsa? Nasıl yolladım o mektubu?
Hah geldi.
Ah.
Kusura bakmayın, çok beklettim sizi değil mi?
Aman efendim önemli değil. İstanbul trafiği.
Peki öyle değil. Belediyeye, imar müdürlüğüne falan gittim. Oyalandım. Allah sizi inandırsın, dünden beri bir yatağımı koymadığım kaldı oralara.
Bir terslik mi var?
Maalesef var.
Demeyin ne olur. Hay Allah.
Mesele nedir?
Ev istimlak edilebilirmiş Ali Rıza Bey.
Ah.
Nasıl yani?
Belediyede dosyayı inceledim. Yeni projeye göre bahçenin bir kısmı istimlak alanı içinde görünüyor.
Nasıl olur canım, olmaz öyle şey.
Vallahi öyle. Bu durumda
Ay söylemeyin.
almaktan vazgeçmek zorundayım, kusura bakmayın.
Ah.
Tam paraya kavuşuyoruz, rahat ediyoruz derken hayaller bir kez daha yıkıldı.
Hayriye Hanım.
Ev için aldığımız kapora da harcanmıştı. Bundan sonra hepimizi zor günler bekliyordu.
İşte bitti. Bütün umutlar bitti. Nasıl da heveslenmiştik.
Anneciğim dur. Bakalım adam doğru mu söylüyor?
Ah, ah. Ne talihsiz kadınım ben ya Rabbim. Boş ümitlere kandım.
Anne yavaş.
Ay susturma beni, susturma. İnsan evi satmadan önce bir araştırır.
Yine ben suçlu oldum, görüyor musun?
Of, tıkıldık kaldık bu eve. Tam kurtulacağız diye sevinirken iyice gömüldük. Ne yapacağız biz Şevket? Ne yapacağız?
Aşkım, ne olur bugün sakin ol. Babamlar ne durumda görüyorsun. Herkes şok oldu lütfen.
Vallahi çıldıracağım.
Ay. Ne hayaller kurmuştuk. Herkese bir ev alacaktık. Biraz olsun gün yüzü görecektik. Sonunda istediğimiz gibi yaşayacaktık.
Babacığım.
Herkes evini bilecekti.
Yeter Hayriye. Kısmet değilmiş işte, ne yapalım yani? Dünyanın sonu değil ki, bakacağız bir çaresine.
Neye bakacaksın Allah aşkına, boş boş konuşma. Evi satmaya kalkmadan önce araştırsaydın bunlar başımıza gelmezdi. Aman.
Anne.
Başım ağrıyor, dokunmayın, uyuyacağım. Ay.
Kızlar.
Ay.
Anne.
Başım dönüyor.
Dur. Dur anneciğim dur. Dur yardım edeyim dur.
Ay bu tansiyon. Tamam kızım, korkma.
Allah'ım ya.
Ay korkma dedim. Bırakın.
Tamam anneciğim.
Bırakın ben çıkarım.
Tamam.
Bütçeden gideceğim bir gün, rahat edeceğim. Bıktım vallahi bıktım.
Babacığım. Gelsenize. Çay getireyim ben.
Kaporayı ne yapacağız?
O da var değil mi? Kaporayı harcadık, bitti.
Neyse, sen üzme kendini. Düşünürüz bir şeyler.
Ne düşüneceksiniz canım? Kendi vazgeçti, kapora da yandı, bu kadar basit.
Olur mu öyle şey Ferhunde Hanım? Arsanın üstünde istimlak şerhi olmasaydı alacaktı. Adamcağızın ne günahı var?
Hayriye annenin ne günahı var? Yazık. Gidecek yine kolundaki bilezikler.
Ay, ay başım. Ah, ah.
Tansiyonuna bakacağım canım şimdi. Tamam.
1000 oldu 1000. Ay öyle ağrıyor.
Getir kolunu. Uzat.
Ah.
Kaç?
Biraz yükselmiş.
Ay biliyorum, çok yükseldi.
Anne ben hemen limonlu su yapıp getireyim.
Ay. Ay ölüyorum.
Deme öyle.
Yavrum.
Belki çözülecek bir şeydir babacığım. Bir yanlışlık vardır. Olamaz mı?
Yarın gidip belediyeden araştıracağım. Kısmet.
İş kısmete kalınca hiç şansımız yok biliyorsunuz.
Merhaba.
Hoş geldin Oğuz.
Hoş bulduk canım. Ev işine çok üzüldüm.
Ya sorma, herkes çok üzgün.
Biz şöyle geçelim.
Tamam.
Hoş geldin.
Ne haber Ferhunde?
Haberi almışsın. Hayaller suya düştü.
Hmm.
Niye geciktin?
Bizim Yaman Bey'in başında bir dert var. Anlatmıştım. Manyağın biri önce telefonla canını sıktı.
Biliyorum.
Sonra da mektup yolladı.
Sen nereden biliyorsun?
Oğuz benden şüphelenmiş. Ne komik değil mi? Şaka yaptığımı sanmış. Böyle bir konunun şakası olur mu?
Olmaz tabii. Olmamalı.
Neyse bu konuyla uğraştım. Mektubun yollandığı kurye şirketine gittim.
Tarif edecek biri çıktı mı?
Hayır. Kimse hatırlamadı. Ama daha önemli bir tanık buldum. Ali Rıza Beyler nerede?
İçeride konuşuyorlar. Tanık kim?
Şirketin güvenlik kameraları.
Aa.
Aa.
Şantajcı çok acemiymiş. Kameraları hesaba katmamış garibim.
Kim olduğunu tespit ettiniz mi?
Tanıdık biri mi?
Ben tanımıyorum. Ama görüntüsü elimde.
Şimdi ne olacak?
Savcılığa vereceğiz, ne olacak? Bu işin hesabını kanun önünde verecek.
Ben yemeğe bakayım.
Neyse. Yaman Bey'in içi rahat etmiştir.
Henüz haberi yok. Siz de sakın bildiğinizi belli etmeyin. Hiç açılmasın bu konu. Adam çok hassas.
Olmasın mı? Söz konusu olan kendi karısı.
Leyla!
Ah, annemin limonlu suyunu unuttum. Abla, şunları sıkalım çabuk, annem bekliyor.
Tamam.
Ne oldu sana? Ellerin titriyor.
Yo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.